Herkese selam arkadaşlar. Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün MOLOTOF bug'ını göstereceğim. Nasıl yapılıyor? İşte onu yapmak nasıl oluyor? Aynı şey. Şimdi Molotov'u çekiyoruz. Sonra sise bastım. Dur, yapamadım. Sise bastığımız gibi böyle oluyor. Sonra gidince bakın arkamdan molotof çıkıyor. Hatta arabada da güzel oluyor. Şöyle oluyor arabada da. İşte böyle bir bak. Bunu çekiyoruz. Sonra bu, dur yapamadım. Şöyle çekemedim bu sefer de. Şöyle yaptıktan sonra biraz daha mı arttı acaba? Pek göremiyorum. Şöyle şöyle. Yürürken deneyelim, öyle daha net olur. Yapamadım. Evet, biraz daha artıyor. Artıyor dediğim yani daha çok gözüküyor. İşte böyle bak. Bence güzel bir bak yani. Eğlenceli. Rank kasarken filan güzel olur bence. Bozuk bu şeyin arabaları ya. Lan nasıl geldin sen buraya? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım yani siz de yapabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.